Hipnoz o kapalı olan kapıları açmakta kullandığımız bir teknik. Yani hipnozu biz aslında bilinçaltına erişmek amacıyla bir araç olarak, bir teknik olarak kullanıyoruz. Zihnimizi kabaca iki parça şeklinde ayırabiliriz. Bilinçli zihin ve bilinçaltı zihin. Bilinçli zihin benim şu anda hitap ettiğim zihin parçamız. Her şeyin farkında olan, analiz edip sorgulayan, eleştiren, kritizasyon yapan, değerlendiren ve karar alan parça. Bilinçaltı zihin, bilinçli zihnin bu özelliklerin hiçbirisine sahip değil. Peki nasıl çalışıyor bilinçaltı zihin? Kendisine erişebilen her şeye emredersin komutanım başım üstüne diyor. Şimdi burada aynen öyle.
İtaatçi bir zihin.
Püf noktası şu, erişebilen dedim. Çünkü bu iki yapıyı birbirinden ayıran bir tür kapı sistemi şeklinde metaforize edebileceğimiz bir oluşum var. Bu kapılar erkek çocuklarda 7-8 yaşta, kız çocuklarda 6-7 yaşta oluşuyorlar. Onun öncesinde hiç yok. Bilinçaltı alan aslında 0-6-0-7 yaşlık dönemde tamamen açık. Çocuğun hayatında otorite olan her söylediği aslında bilinçaltında bir tohum şeklinde ekiliyor.
Evet.
Sonra çocuk büyüdükçe onlar da büyüyorlar ve ne zaman o kapılar oluşup kapanıyor ve üst taraf aktif çalışmaya geçiyor, aşağıda da o tohumlar büyüyorlar. Sizi siz yapan şeyleri oluşturuyorlar. Dünya görüşünüz, hayata bakışınız, değer yargılarınız, doğrularınız, yanlışlarınız, endişeleriniz, kaygılarınız, korkularınız.